Taylor Hawkins otel odasında ölü bulundu. Dünyaca ünlü rock grubu Foo Fighters'ın davulcusu ve vokalisti Taylor Hawkins yaşamını yitirdi. Hawkins'in Kolombiya'da kaldığı otel odasında cansız bir halde bulunduğu açıklandı. Müzik dünyasından acı bir haber geldi. Ünlü rock grubu Foo Fighters'ta davulcu ve vokalist olarak yer alan elli yaşındaki Taylor Hawkins'in hayatını kaybettiği öğrenildi. Bir zamanlar Kurt Cobain ile birlikte Nirvana grubunda da çalan Hawkins'in turne sırasındaki zamansız ölümü ailesi kadar hayranlarını da yasa boğdu. Cansız bedeni otel odasında bulundu. Acı haber, Foo Fighters grubunun resmi Twitter hesabından da doğrulandı. Yapılan açıklamada Hawkins'in Kolombiya'da kaldığı otel odasında, grubuyla birlikte sahneye çıkmadan saatler önce cansız bir halde bulunduğu belirtildi. Gönderide, Taylor Hawkins'in müzikal ruhu ve bulaşıcı gülümsemesi sonsuza kadar bizimle kalacak ifadeleri yer aldı. Hawkins ailesinin bu acı gününde özel yaşamlarına saygı beklediğinin de altı çizildi. İkinci kez aynı acı. Foo Fighters, Nirvana grubunda da çalan Dave Grohl tarafından kurulmuştu. Daha önce grup arkadaşı Kurt Cobain'in yirmi yedi yaşında ölümüyle sarsılan Grohl, bir kez daha aynı acıyı yaşadı.